Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hale Terzibaşı Seymen, Aile Sistem Dizimleri Kolaylaştırıcısı. İletişim videolarıma devam ediyorum. Bugünkü konumuz iletişim öncesi donanım. Bu video iki videodan oluşacak. Birincisi bugün, ikincisi bir sonraki. Bu videoda 5 sorum hazırladım, sorum var. 5 cevabıyla kendimizi donatacağız. Bir sonraki videoda da tamamlıyor olacağız. Amacım hepsini bir anda yayınlamayıp ilk 5 soruyu sindirmek, egzersizlerini düşünmek ve bir sonraki videoda yenilerini üzerine eklemek. İletişim diyoruz. Evet, iletişimle ilgili söylenecek çok şey var, çok kaynak var ve çok yaptığımız, kolaylıkla yaptığımız bir şey olduğu için içeriğini zaman zaman düşünmeyiz. Bugün çok farklı bir bakış açısıyla bakmak istedim bu konuya. Öğreteceğimiz veya öğreneceğimiz veya göstereceğim bir şeyden ziyade birlikte keşif olsun. Ve bu cebimize atacağımız iletişim sırasında cebimizden yararlanacağımız bir konu olsun istedim. 5 tane soru hazırladım. Sorulara da izninizle bakmak istiyorum. Dün hazırladım. Bu 5 sorunun cevabını düşünüyor olacağız. Değişebilir zaman zaman. Ve bu donanımla iletişimimiz daha zevkli olacaktır. Öyle düşünüyorum. İletişimde teşekkür duygusuyla var olmayı düşündüm. Ben şükran enerjisiyle dop dolu olduğum zaman mümkün mertebe karşımdaki kişiyle iletişimde olduğumda bu beni daha iyi, akıcı etkileşim seviyesine taşır mı? Hep birlikte deneyelim. Birinci soru bu. Fiziksel bakımdan müteşekkir olduğum olgu veya şey nedir? Bunu cevaplayalım. Ben bedenimde neye teşekkür ediyorum? Düşünelim. Zihnim, yaratıcılığım, zihnimde yer bulan, Ayaklarım, beni istediğim yerlere götüren, bedenimde koklama yetim beni anılarla güzel bağlantılar kurmama sebep oluyor. Ve ben koklama yetisini çok aktif olarak değerlendirdiğim bir kişiyim. Çiçek koklamayı, sebze meyve koklamayı çok severim. <laughs> O zaman aralarından bir tane seçiyorum. Koklama yetisi diyorum. Koklama yetime teşekkür ediyorum. 1. 2. Parayla satın alamayacağım bir şeye teşekkür etmek istiyorum. Parayla neyi satın alamıyoruz? Onu düşünelim. Biraz süre size vereyim. Parayla neyi satın almıyoruz? Şu an her şey parayla satın alınıyor. Ve çok tüketim alışkanlığı var. Ama parayla neyi satın alamıyorum? Onu düşünelim. Videoyu burada durdurabilirsiniz. Düşünüp benim cevabımdan ziyade kendi cevaplarınız tabii ki daha önemli. Nedir acaba? Burada durdurun bence. Ben düşünüyorum, parayla neyi satın alamıyorum? Yaşam sevincimi, doğadan aldığım ilham, sevgi, ailem <laughs> gibi kavramlar. Ben cebime bir tane atıyorum. Dostluklarım diyeyim, çok sevdiğim arkadaşlarım diyeyim. 3. Bana iyi gelen, beni rahatlatan bir şey. Bunu da düşünün. Videoyu burada durdurun bence. Sizi rahatlatan şey nedir? Benim cevabım kedim, Zeytin. Çok sevdiğim bir kedi. Ve bana çok iyi geliyor. Kucağıma çıkıyor, kafasını yaslıyor omzuma. Çok tatlı ve bana çok iyi geliyor. Evet, beni rahatlatan şey kedim. 4. Bana komik gelen şey nedir? Ve ona müteşekkirim. Bunu düşünün. Yine videoyu durdurun burada. Size komik gelen şey nedir? Bana gelen komik şey dünkü yaptığım kurabiye. <laughs> Detaylarına girmeyeceğim ve 6. soruya geçiyorum. Doğada olan bir şey bana iyi geliyor, ona müteşekkirim. Doğada size iyi gelen şey nedir? Burada da ara verin, düşünün, sonra devam edin videoya.
Doğada bana iyi gelen şey şu an dışarıya baktığımda camdan nar ağacı var. Yaprakları koyu yeşil. Arkasında zeytin ağacı var. Grimsi yeşil. Ve önünde limon çamı var. Dalları çok koyu yeşil. Nar ağacından daha koyu. Ama uçları sarı. Bu üç ağaç doğada ve bana çok iyi gelen üç farklı renk, üç farklı ağaç. Ama yan yana çok güzel bir tablo gibi yan yana duruyorlar. <clears throat> Şimdi bu 5 soruyu not ettik. Fiziksel bakımdan neye müteşekkirim? Parayla satın alamadığım ve müteşekkir olduğum olgu nedir? 3. Bana iyi gelen ve beni rahatlatan bir şey. 4. Bana komik gelen bir şey. 5. Doğada olan ve ona müteşekkir olduğum bir şey. Bu 5 sorunun cevabını yazın ve bunu bir kağıda koyun. Tuvalet masasının çekmecesi olabilir, aynada olabilir, mutfakta dolap kapağının üstüne yapıştırabilirsiniz. İstediğiniz bir yerde tutun. Cep telefonunda not olarak yazabilirsiniz. Peki ne yapacağız bunları iletişim sırasında? <clears throat> Diyelim ki bir iş görüşmeniz var. Bir proje bağlamak üzeresiniz ve onun bir görüşmesi var. Veyahut da ev halkıyla etkileşimdesiniz. Çevrenizle, kendinizle belki. Bu üç sorunun, 5 sorunun özür dilerim, cevabı bizim enerjimize iyi gelir, frekansımızı yükseltir ve bizi yavaşlatır ve doğadan faydalanarak bize bir iç huzur, akışta olma, bedenimizi rahatlatabilir. Ve biz bu hızlı yaşadığımız çağda her şey çok hızlı gelişiyor, çok uyarıcı var, bilincimiz çok meşgul ve umuyorum gece rahat uyuyoruz ki zihnimiz dinleniyor. O yüzden bu 5 soru bizi ruhsal olarak yavaşlattığı için özgüvenimizi de arttırıyor. Bize ben yani iş görüşmesinde İletişimdeyken sadece o an iş talebinde bulunan bir kişi değilim. Ben aynı zamanda parayla satın alamadığım çok şeylerim var. Zenginim o konuda. Bana iyi gelen olgular var hayatımda. Doğada çok hoşuma giden ve her gün karşılaştığım bir ağaca dokunarak çıkıyorum evden. Eve geldiğim zaman evde, bahçemde, kapımın yanında bekleyen, mama bekleyen bir kedim var. Ve başka kopya çekeyim. Bedenim bana hizmet ediyor. Ben de bedenimin farkındayım. Yani bizi insan yapan 50-60 sorunun cevabı bize iyi gelebilir, geliyor ve destekliyor. Bir anlık olsun. Yavaşlayıp bunlarla kendimi donattığım vakit o anki zaman dilimine yerleşmiş oluyorum. Nasıl? Zihnen, bedenen, mutlu ruhen o ana yerleşmiş oluyorum. Ve bu da beni akışta, o anda, karşımdaki kişinin de zamana, o ana yerleşmesine olanak sağlayacağım farkında olmadan. Bugün bunları size anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur ve bir sonraki videoda kalan 5 soruyu tamamlıyor olacağım. Sorularınız varsa yazın. Abone olmayı dilerseniz abone olabilirsiniz. Çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey yolunda olur. Bütün evren, doğa, bütün güzellikler sizi bulsun. Amin. <laughs> Görüşmek üzere.